Müşterimizin ekmeği hazır. Muhasebeci Gülsüm Hanım'ın ekmeği hazır. Afiyetle yesin. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Köy ekmeğimiz yapılsın. Yufkamız yapılsın.
Yufka ekmeklerimiz pişti. Afiyetle yemek kaldı. Gel, gel. Hadi gel, hadi, hadi gel. Hadi gel, hadi, hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Hadi atla, atla dizimi atla. Atlamayacak mı? Ha, atlamayacak mı? Ha, ha. Ha. Ha, ha. Bitti. Bitti. Büyüdün gar sen. Sen büyüdün gar. Sen, sen büyüdün gar oğlum. Sen büyüdün gar oğlum. Ben bunu neydim ben bunu ya? Neydim ben bu çocuğu neydim? Seni neydim seni? Neydim seni? Ha? Neydim seni? Öldüm ben seni. Neydim? Ha? Neydim seni? Yok annem bitti ya bitti. Bitti oğlum bitti. Elimi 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 yalıyor elim elim elimi. Elimi yalıyor elimi. Hı? Yine yeniden müşteriye ekmeğimizi yaptık. Afiyetle yiyecekler. Tıkır tıkır ekmeğimizi yapıyoruz.
Ekmeğimiz pişti. Bugün itibariyle ekmek işi de bitti. Şükür. Bugün bunu da atlatmış olduk. Ramazan'da şöyle bir dolaşam gelem dedik. Canımız sıkıldı evde ağzımız oruç olunca. Çoğu çocuk toplandık. Öyle bir gezmeye geldik. Yarım saatliğine, bir saatliğine dolaşıp geçeceğiz. Evde ekmeğimizi yaptık, yufkamızı bitirdik. Müşterinin ekmeğini. Ondan sonra hadi dedik bir, bir, bir haftadır üst üste ekmek yapınca bir dedik öyle bir dolaşalım gelem. Gözümüz gönlümüz açılsın dedik. Bir saat kadar çor çocuğu gezdirip tekrar malikanemize döneceğiz. Çeşmenin suyu kesilirdi. Baya çok almış, çok az akıyordu öten geldiğimizde. Çok az akıyordu. Yorgunluğumuzu sormayın. Bir haftadır müşterilere ekmek yapıyoruz, yufka ekmeği. Yoruluyoruz. Ağzımızda oruç. Ekmeğimizi bitirdik. Hadi dedik bir dolaşalım gelelim. Ama yorgunluğumuzu sormayın. Namazları kıldığımız gibi çıktık evden. Yarım saat, bir saat durup ondan sonra evimize geçeceğiz. Akşam hazırlık yapacağız. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi.
Hadi. Anam, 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 anam. Anam, anam, anam. Oğlum, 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 oğlum. Oğlum, oğlum. Oh, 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 oh. Oh. Sen ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Hadi size afiyet olsun. Afiyetle yiyin. Hadi bir ötüve muhtar. Hadi hadi bir öt muhtar hadi. Hadi bir ötüve. Hadi bir ötüve. Ah benim çillim, ah benim çillim. Hadi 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 hadi. Anam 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 anam. Oğlum, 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 oğlum. Oğlum, oğlum. Oh, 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 oh. Oh. Sen ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen?
Yorgunluğumuzu sormayın. Bir haftadır müşterilere ekmek yapıyoruz, yufka ekmeği. Yoruluyoruz. Ağzımızda oruç. Ekmeğimizi bitirdik. Hadi dedik bir dolaşalım gelelim. Ama yorgunluğumuzu sormayın. Namazları kıldığımız gibi çıktık evden. Yarım saat, bir saat durup ondan sonra evimize geçeceğiz. Akşam hazırlık yapacağız. Ramazan'da şöyle bir dolaşalım gelem dedik. Canımız sıkıldı evde ağzımız oruç olunca. Çoğu çocuk toplandık. Öyle bir gezmeye geldik. Yarım saatliğine, bir saatliğine dolaşıp geçeceğiz. Evde ekmeğimizi yaptık, yufkamızı bitirdik. Müşterinin ekmeğini. Ondan sonra hadi dedik bir, bir, bir haftadır üst üste ekmek yapınca bir dedik öyle bir dolaşalım gelem. Gözümüz gönlümüz açılsın dedik. Bir saat kadar çor çocuğu gezdirip tekrar malikanemize döneceğiz. Çeşmenin suyu kesilirdi. Baya çok almış. Çok az akıyordu. Öten geldiğimizde. Çok az akıyordu. Ekmeğimiz pişti. Bugün itibariyle ekmek işi de bitti. Şükür. Bugün bunu da atlatmış olduk.
Koyunlara kaya tuz alıverdim satın. Bugün tuzcu geldi. Kaya tuz alıverdim. Bir sene yeter benim hayvanlarıma. Bir sene yeter. Deli baklalarımız bu hale gelmiş. Çapılıyoruz. Bak. Bezelyelerimiz bu halde. Otunu çaplıyoruz. Gübre atıyorsun. Ot, otunu çaplıyorsun. Maşallah maşallah subhanallah maşallah.
Nasıl bunlar ben de. Hı?
Olabilir.
Nerede?
Doğrudur. Tandırımız da hazır.
Hı.
Hamurumuz geldi mi? Ekmeğimizi de canlandıracağız.
Hani daha şey çaydanın üstü yok.
Getirin ben çaydanın üstüne, önemli değil.
Vay götüm ayağım.
Getirin ben çaydanın üstüne.
Ayağım ağrıdı. Şunu Dokuz.
Olmuş gitti.
Balıklar içinde şu anda. Telefonu sıkı tutun, suya düşürmeyin. Burası Kamili Alabalık Restoranı. Ne?